Bilir misin? Bir ekmeği beşe böleni, bir tencereye beş kaşık salanı, bir kilo patatesi ödünç alanı, gazinolarda yemek yiyen, sen bunları bilir misin? Ağustos'ta güneşte yananı, ekmeğin arasına soğan katanı, güneşte tarlada orak tutanı, Avrupa'ya tatile giden, sen bunları bilir misin? Çalışmaktan elleri nasır olanı, ömrünce başkasından emir alanı, hazır sigara yerine tütün saranı, kasıla kasıla puro içen, sen bunları bilir misin? Çocuk okutmak için böbrek satanı, yokluktan hastanede rehin kalanı, doğum gününü değil yaşamayı unutanı, doğum gününde parti veren, sen bunları bilir misin? 3 kuruş fazla için sigortasız çalışanı, bu ayki maaşını 3 ay sonra alanı, arkadaşından borç alıp kira vereni, işçinin sırtından banka kuran, sen bunları bilir misin? Etini yediğin koyunu otlatanı, ekmeğini yediğin buğdayı üreteni, köylü, çoban diye hor görüleni, lüks hayat yaşayıp sosyete olan, sen bunları bilir misin? Kocasıyla tarlada çapa yapanı, dağda inek, keçi, koyun sağanı, akşam kocasının ayağını yıkayanı, sabah kocası işe giderken kendisi yatan, sen bunları bilir misin? Huzuru İslam'da bulanı, gece kalkıp Kur'an okuyanı, iki rekat namazın nasıl kılındığını, ezan sesinden rahatsız olan, sen bunları bilir misin? Bir pantolona 7 yama yapanı, bakkaldaki bir ekmeğin fiyatını, bir tas çorbanın nasıl hazırlandığını, moda diye pantolon yırtıp alışverişi hizmetçiye yaptıran, sen bunları bilir misin? Yüzü gülmediği için hayattan bıkanı, eğlenceyi, mutluluğu rüyada göreni, ölümü kendine kurtuluş bileni, ölümden korktuğunu Allah'tan korkmayan, sen bunları bilir misin?
Evliliğin ne derece kutsal olduğunu, vatana, millete hayırlı evlat yetiştirmeyi, eşine, evladına kol kanat germeyi, bir öpücük için defalarca yalan söyleyen, sen bunları bilir misin? Karda, tipide, çamurda pusu atanı, ölüm pahasına vatanı koruyanı, düğüne gider gibi ölüme gideni, erkeklikten korkup askerlikten kaçan, sen bunları bilir misin? Arkadaşı için canını vereni, bir ömür için seviyorum diyeni, sevgiyi yüreğinde mabet yapanı, üç kuruş menfaat için dostunu satan, sen bunları bilir misin? Demir parmaklık arkasında yatanı, ailesine, sevdiklerine hasret kalanı, namus ve şeref uğruna mahpus yatanı, bir ot gibi her rüzgarda ezilip büzülen, sen bunları bilir misin? Bir ot gibi her rüzgarda ezilip büzülen, sen bunları bilir misin? Şiir ve yorum Osman Keser. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.